Merhaba. Demiryolu Teknolojisi Makas Sistemi dersinin dördüncü modülünün ikinci etkinliğine hoş geldiniz. Bu etkinliğimizde demiryolu makaslarının yapısını, makasların farklı bileşenlerini, çalışma prensibini, nasıl çalıştıklarını ve birbirleriyle nasıl etkileşime girdiklerini öğreneceksiniz. Makaslar, demiryolu hatlarının yönünü değiştirmek için kullanılan mekanik cihazlardır. Güvenli ve verimli bir tren işletmesi için makasların doğru şekilde tasarlanmış olması ve çalışması kritik önem taşır. Makas bileşenleri. Makasların ana bileşenleri raylar ve makas dilidir. Raylar. Tren tekerleklerinin üzerinde yürüdüğü çelik raylardır. Makas dili. Rayları kesen ve yönlendiren hareketli bir parçadır. Makas çalışma prensibi. Makaslar, makas dili tahrik mekanizması tarafından kontrol edilir. Bu mekanizma elektrik motorları, hidrolik sistemler veya pnömatik sistemler gibi çeşitli güç kaynakları tarafından çalıştırılabilir. Makas dili tahrik mekanizması, makas dilini istenilen konuma hareket ettirmek için gerekli gücü sağlar. Makasın konumu sinyal sistemi tarafından kontrol edilir. Sinyal sistemi trenin yaklaştığını algılar ve makas dilinin doğru konumuna gelmesini sağlar. Makaslara sinyal sistemi arıza durumlarında manuel müdahale edilmesi de mümkündür. Makas dilinin iki konumu vardır. Bunlar doğru yol ve sapan yoldur. Doğru yol, trenin ana hatta devam etmesine izin verir. Sapan yol, treni yan hatta yönlendirir. Makas türleri. Farklı işlevleri yerine getirmek için çeşitli makas türleri kullanılır. En yaygın makas türleri basit makas ve çapraz makastır. Bir yoldan sadece başka bir yola geçiş sağlayan makaslara basit makas denilmektedir. Çapraz makaslar ise istasyon ve manevra yollarında yol uzunluklarını arttırmak, birkaç basit makasın işini bir makasa yaptırmak suretiyle yerden tasarruf sağlamak, birleşen iki yolda her iki yoldan diğer yollara geçişi ve karşılıklı olarak dört yönde geçişi temin etmek için kullanırlar. Makaslarda güvenlik. Makaslar, demiryolu sisteminin en önemli güvenlik bileşenlerinden biridir. Makas arızaları tren kazalarına yol açabilir. Bu nedenle makasların düzenli olarak bakımı ve onarımı yapılmalıdır. Demiryolu makasları karmaşık ve kritik öneme sahip mekanik cihazlardır. Bu etkinlikte makasların yapısını, çalışma prensibini ve farklı türlerini öğrendiniz. Bundan sonraki üçüncü etkinliğimizde demiryolu makas konumu değişimleri hakkında bilgi sahibi olacaksınız.